Merhabalar, ben sınıf öğretmeni Gökhan Uçak. Bugün sizlere Pentago oyununu anlatacağım. Pentago iki kişiyle oynanan bir oyundur. Pentago'da amaç beş taşı yatay, çapraz ve dikey bir şekilde sıralayabilmektedir. Bu oyunumuzun diğer oyunlardan farkı olarak bir hamle iki aşamadan oluşmaktadır. Taşımızı alıp oyun alanımıza koyduktan sonra oyun alanımızdaki dört tablodan herhangi bir birini çevirebilmektedir. Şimdi gelin ayrıntılara hep beraber bakalım. Oyuna her zaman siyah renkli oyuncu başlar. Bazı oyunlarda bu renk kırmızı oluyor, önemli değil. İlk oyuncu dört boş parçadan istediği yere bilyesini yerleştirir. Bilyesini koyduktan sonra oyuncu içinde bilye bulunan parçalardan herhangi bir birini saat yönünde doksan derece döndürmek zorundadır. Boş tablalardan herhangi bir tanesini çeviremezsiniz. Hamle tamamlanır. Diyelim ki rakibimiz de oynadı. Hamle sırası yine siyahta. Ben taşımı koydum. Döndürme hareketimi yaptım. Hamlem bitti. Şöyle bir yanılgı olmasın. Sadece taşı koyduğum tabloyu döndüreceğim diye bir kural yok. Örneğin hamlemi buraya yaptım. Taşımı buraya koydum. Ama bu tabloyu çevirdim. Herhangi bir sıkıntı yok. Bir hamle iki aşamadan oluşuyor. Topu bırakıyoruz. Tablalardan istediğimizi çeviriyoruz. Yalnızca boş tablo çevrilmeyecek. Oyunumuzun amacı yine işte yatay, dikey ya da çapraz olarak beş topu sıralayabilmektir. Örneğin eğer oyuncu şu şekilde çaprazdan beş taşı sıralayabiliyorsa oyunu kazanmıştır. Ya da işte siyah oyuncu yatayda beş taşı sıralayabilmişse oyunu kazanmıştır. Oyuncu taşını tablaya değdirdikten sonra "Aa ben oraya oynamayacaktım, işte buraya oynayacaktım" diyemez. Taşını bıraktıktan sonra bıraktığı tablayı oynamak zorunda. üç set oynanır, iki seti alan oyunu kazanır. Hep saat yönünde çeviriyoruz. Bakın hep saat yönünde çeviriyorum. Rakip oyuncum da aynı şekilde sağ tarafa doğru çeviriyor. Yani şöyle yapmıyorum. Bir bu tarafa, işte canım isterse bir de bu tarafa çevireyim, yok. Hep aynı yöne, hep saat yönünde çevirmek zorundayım. Çok önemli kurallardan bir tanesini daha anlatmak istiyorum size. Şimdi hamle sırası beyazda olsun. Beyaz hamlesini yaptı ve çevirdi. Bakın dikkat ederseniz beyaz da beşledi.
Beyazın hamlesi sonucu siyah da beşledi. Bu durumda kim kazanacak? Tabii ki de beyaz kazanacak. Beyaz hamleyi yaptığı için beyaz e, oyunu kazanmış olacak. Fakat diyelim ki yine beyaz hamlesini yaptı, çevirdi. Kendisini beşleyemedi. Fakat rakibini beşledi. Kendisini beşleyemediği için, rakibini beşlediği için bu sefer kazanan siyah oyuncu olacak. Pentago oyunumuz bu kadar. Herkese başarılar diliyorum.